Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi şurada yazdığı gibi Toca Kitchen oynayacağım. Çok böyle kanalımda ikinci videosu olacağı için çok heyecanlıyım.
Merhaba
Şimdi buradaki kızı seçmek istiyorum.
sizlerle Toca Kitchen oynayacağız ve
Çünkü ben de kızım. Ay. Gördüğünüz gibi ha ha hu ha oldu.
şimdi
Bu kız vejeteryan diye biliyorum.
çok heyecanlıyım.
Ne olmuş?
Kanalımın ilk videosu, pardon, ikinci videosu. Güzel. Şimdi Toca Kitchen'a geçelim.
Arkadaşlar tabii ki ben bu kızı bayıltmak istiyorum.
Kitchen'da yani belki biliyorsunuzdur.
Bunu yapacağım.
Toca Life'ın bir oyunu.
Kızın istemediği her şeyi koyacağım.
Şimdi arkadan Miray'la Toca Kitchen.
Bunların hepsini alıp ve götüreceğim.
Her şeyi yiyen bu adamı bayıltmaya çalışacağız. Şimdi her şeyi
Şimdi arkadaşlar
ama bayılır.
önce böyle yapıyoruz.
Şimdi önce
Evet.
ben sonra nerededir?
Şimdi kıza bir de şunları da koyacağım buraya.
Evet. Miray'ın
Bir arkadaşlar bu yeşil olsun, değil mi? Buradaki her şeyi böyle berbat hale getireceğim.
Güzel bir
Çünkü neden olmasın.
bunları seçmem gerek.
Bu arada Hira da arkamda video çekiyor.
Şimdi
Pardon, önümde.
ne seçebiliriz?
O yüzden şu anda şey olmadı, biraz fazla iyi olmadı videomuz.
Beğendim.
Ama bence güzel
Al. Şimdi burada olur.
olacak. Çünkü ses konusundan arkada yansıyor olabilir. Şu an bilmiyorum.
Seçelim.
Burada bir uygulama deniyorum. Adı hatırlamıyorum. Neyse. O uygulama bakın böyle bir uygulama.
Burada daha fazla şeyler hemen göstereyim.
Bunu deniyorum işte. İnşallah güzel bir uygulamadır.
Kanalım
Beğenirsiniz. Şimdi bu kıza da brokoli ye şundan.
iyi oldu. Soya sosu.
Brokoli yok sana.
Böyle bir de beyaz soslardan döküyoruz.
Çünkü böyle ciğer falan yok mu ya?
Şöyle.
Ciğer falan.
Evet, şimdi ardından sosumuzu vermek istiyorum.
Tamam, şimdi bunları yedireceğim. Sadece kesmek istiyorum.
Burada karabiber dökmeyeceğim. Çünkü onlara şey bir etki vermiyor. Evet. Şimdi tüm soslarımızdan renklerine kadar döküyoruz.
Evet. Şimdi bu kızı hep... Şimdi küçük bir böyle haşlayacağım bunların hepsini.
Bu arada benim taktiğim. Yani bilen var mı bilmiyorum da benim taktiğim.
Evet. Kız her şey böyle güzel yiyor. Bolcan kızım, bolcan bolcan.
Evet, şimdi bence kızartmaya geçiyoruz.
Bir kere normal bir şey yedireyim. Ekmek. Ekmek.
Kızartıyoruz şimdi.
Ekmek. Afiyet olsun.
Kızartmaya önce ana göstereyim.
Ya bunu içince var ya kız manyak.
Zaten.
Umarım. Ekranlar.
Evet, şimdi
Ay yeme. Ay yapma.
sos
Biraz daha sos dökmem lazım demek ki.
evet ama Bunu bayıltalım. Bak şimdi bayıltalım mı?
Şöyle.
Bayıltalım. Sonra
Ya arkadaşlar ben çok sinirimi bozdu bu. Ben tokatlamak istiyorum. Tokatlanmıyor.
bundan alalım.
O zaman şimdi bunu alacağım.
Ahtapot kolumuzu kızartalım. Şimdi ahtapot kolumuzu koymak gerekiyor.
Kendi sevdiklerini bozacağım. Şimdi bekleyin.
Abi
Domatesi kızartıyorum.
Arkadaşlar babam da böyle kapatıyor.
Yağ şey olana kadar domatesi kızartacağım.
Şimdi evet, şimdi haşlama aşaması.
Tamam, yağ eridi.
Haşlayalım onu. Ahtapot kolu haşlanamadım için ahtapot kolu yemedim.
Eridi olmuyor.
Yapımından da bir tahminim yok.
Evet. Şimdi bu da yağ eriyene kadar yapayım.
Tahminim yok.
Yağ eridi, tamam.
Tamam, videoyu çekiyorum.
Şimdi bunları da
Böyle buradan böyle yapıyorum.
bu arada 4 dakikada video çekiyorum tabii.
Yapmayı bilenler varsa lütfen bir
Çok güzel oldu bence. Kıza afiyet olsun.
yorum yapmayı yorum yapayım. Neyse.
Bu arada arkadaşlar yorumlarımız niye kapalı diye sorarsanız bilin ki ben yorumlarda çocuklara özel yapıyorum. Çünkü çocuklara özel olmayınca YouTube abimiz bize biraz kızıyor, sinirleniyor.
Bilenler ahtapot kolu yapmayı bilenler lütfen like atsın. Ahtapot kolu yapmayı bilmeyenler de like atsın.
O yüzden böyle yapacağım.
Herkes like atsın. Evet. Bilenler atsın. Evet.
Yani
Haşlamış şimdi ahtapot.
çok sinirim bozuldu. O zaman kendi silahıyla vurmayı denedim. Olmadı. Balıkla deneyeceğim.
Ve olabilir.
Balık kardeş bize yardım et.
Dediğim gibi video
Ben de biraz koydum.
arkadaşlar bu arada benim
Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeceğim. Bu benim telefonu kanalım, biliyor musunuz? Babamın ay şarj aleti çıktı tablet. Ay çok sinirlendim. Videoyu durdurayım.
böyle bildiğime göre yiyecekleri yukarı atınca büyüyen
Ay arkadaşlar var ya, daha demin sorun oldu. Tabletim şarjdan taktım.
yukarı atınca böyle kutur kutur oluyor yiyecekler.
Şunu tekrar bir içine koyalım.
Güzel.
Şimdi inşallah bu sefer bir bayılır.
Şimdi
Bakın başka bir şey demiyorum bakın.
biz bir en az 10 dakikalık video çekeriz. Şu an 5 dakika olmuş gibi ya.
Ay çok sinirlendim ayol.
Şimdi bunları fırınlıyoruz.
Biraz bundan koyalım.
Ne mesela?
Arkadaşlar ben bunu yesem kusmaya giderim ama direkt yüzüme tükürüyor.
Ben
Hira bana oradan soru soruyor arkadaşlar.
evet, şimdi ben Yapabilirim ben.
Bu arada arkadaşlar normalde bayıltmamıza karşı kanallarımıza
Şimdi biraz söyleyeyim.
Hira artık ben de artık.
Hadi ben sonra söylerim.
Ya senin ekmeğin içine koyacaksın değil mi?
Ekranı. Dökelim şuraya tekrar. Şimdi arka dakikada ama nasıl geçiyor?
İçine koyamazsın.
O zaman
<gasps> Bayıldı oley. Benim o kadar denemem bayıldı.
şimdi yakalım. Tekrar bir yapalım.
Videomuzun amacını öğrendik. Bu arada videomuzun amacı gerçekten şunu bayıltmak.
Ay önce limon.
Çok mutluyum. Ay tartışma. Neyse şimdi arkadaşlar bu adamdan deneyeceğiz. Bu da bu abimiz de vejetaryen değil de böyle vejetaryen değil yani. Et ürünleri seviyor. O yüzden buna çiğ et falan koyacağım.
Sonra arkadaşlar ve video geliyor.
Bu adamı bayıltmaya çalışmasam ne olur?
En son buna bir iyilik yapacağım.
Ye şunu. Hani yemiyorsun.
Geçtim.
Biz o zaman senden acısını şey yaparız.
Bayılmıyor.
Arkadaşlar şunu yediğinizi düşünsenize bir iğrenç.
Bayılmadı ama ben o kadar uğraştım. Taktiğim şey yapmadım. Ne ya?
Bunu, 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 bunu da koyacağız, bunu da koyacağız, bunu da.
Bayıl.
Ben şu ikisiyle denemek istiyorum.
Ama bayılmadı.
Koskoca kabuklarıyla koydum.
Yapamadım ya.
Çok zekiyim. Benden zekisi mezarda.
Yapamadım ya.
Neyse şunu da koyacağım.
Yapalım. Ama suyumuz yok. Ne koyacağız?
Dökülüyor gördüğünüz gibi meyve suyumuz.
Biraz.
Şimdi bunu da bayıltacağım zaten.
Neyse. Etrafı hemen geleyim.
Hepsine bayılttıktan sonra galiba videomuzu artık kapatırız. Çünkü videomuzun amacı üçünü de şey yapmak. Evet. Arkadaşlar devam edelim. Bu adama şimdi bunu içirdim.
Merhaba arkadaşlar.
Oley!
Bugün size şimdi amacımız 3 karakteri bayıltmak.
Adam da şu anda yüzünü falan bir şeyler yaptırdı. Kötü oldu, bayılttık. Bunun da amacımızı geçtik.
Başlayalım. Bu arada arkadaşlarım
O zaman sırada bebekle konuşuyorum konuşacağım.
anlarsın zaten Toka yazıyor.
Neyse sırada bu çocuk var.
Şimdi başlayalım. Kim bayıltalım?
Bu arada arkadaşlar bu videoyu çocuğa özel yapmayacağım. Çünkü bu videodan aldığım yorumları soru cevap kısmında yapmak istiyorum. Soru cevap da yapmak istediğim için yapmayacağım. Sorry, özür dilerim. Vallahi özür dilerim. YouTube bana kızma. Neyse. Şimdi bu adam her şeyi yiyor.
Bu bayıl.
Bu adam soğan sevmiyor galiba. Soğan eklediler mi artık yoksa?
Yok.
Önce bunu keseceğim.
Yedi.
Sonra bunu alacağım.
Oha beğendim. Oha.
Bunu yapacağım.
Ne yapalım?
Hira birazcık sessiz olur musun? Buradan da Hira ile konuşuyorum. Video çektiğim için sessiz olması lazım. Burada da biraz kızartacağım.
Kanka. Adama bak lan. Çiğ et yiyor. Baksana. Çiğ.
Neyse videonun devam. Evet arkadaşlar böyle oldu.
Evet çok basit.
Güzel oldu.
Şimdi ne alalım biliyor musunuz?
Bunları koymayacağım. Şimdi olmamışları koymak istiyorum.
Bunu alalım. Adını bilmediğim için. Bunu amacımız bizim birilerini bayıltmak.
Olmamışları koyalım. Aa, yağ nerede kız?
Beni çektim ya.
Aa, yağ gitmiş. Neyse.
Bir kere denedim.
Buraya koyacağım.
Birinci deneyişimde denedim. Bu birinci deneyişimde.
Şöyle.
Denedim olmadı, bir daha deneyelim.
Güzel koyacağım. Güzel koyacağım.
Bilmiyorum.
Şu an çok güzel. Ama ben yani 10 beğenim abonem falan olsa var ya, ben dünyaları yıkarım, çok mutlu olurum. Ama böyle ben çok severim böyle. Çünkü sürprizler yapsın. Mesela 100 abonem olsam çok mutlu olacağım ama yani.
Evet arkadan Miray'da tabii ki anlatıyorum.
Ama tabii siz Hira ve bana hiç abone olmuyorsanız. Ay 5 dakika kaldım resmen ya.
Güzel.
Belki şu an 6 olmuştur da video çekerken. Bilmiyorum. Kesin olmadı.
Evet şöyle.
Biliyorum çünkü olmadığını.
Arkadaşlar bu arada
Şimdi burayı doldurmaya devam edeceğim. Bu arada bu sefer yorumları açmak istiyorum.
bitireceğim bir video. Bakalım neyse. Bunu şey yaptık.
İçirelim. Bunu bayıltalım hadi.
Sosladık. Bunu haşlayalım. Bu azıcık haşlansın.
Ben de sana bundan koyayım. Ya adam seviyor bundan ya.
Bu azıcık haşlansın, bekleyelim. Ama durdurdum mu? Durdurdu galiba. Durdurdum galiba.
Evet. Şu anda bunların hepsini koyacağım. Bu adamın ölmesini istiyorum. O laf ağzımdan çıkmadı. <laughs> O adamın bayılmasını istiyorum çünkü bu arada bu adam var ya, bu Toca Life'da var.
Evet arkadaşlar, lavaboya gidecektim. Sonra tablet kapanır diye vazgeçtim. İleriden video çektiğim için Miray'ı yönlendiremiyorum. Evet. Şimdi
Toca Life'da bu adam var şeyde. Neydi orası? Tatlıcı galiba. Hilesiz de var.
hilesiz de yemek yeri. Miray da galiba ben de aynı adamı yapıyor.
Evet. Böyle kafasındaki de. Ya sen geber artık, yeter be, bıktım senden.
Tencere kafa. Evet arkadaşlar, o biraz şey oldu.
Oh!
Biz de bekleyelim. Miray cinnettir.
Evet, burası çok güzel. Arkadaşlar şu ortasındaki kestane gibi şeye bir şey olmuyor ya.
Arkadaşlar bu bayılana kadar herhalde ben videoyu artık 20 dakika uzatacağım. Kusura bakmayın.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bunun bayılması lazım artık.
Bakalım. Arkadaşlar daha demin o kadar vakit harcamışım ki video en fazla 10 dakikalık olurdu.
Arkadaşlar şu anda 12 dakika geçti, yanda da görülüyor.
12 dakika mı? Benimki daha 4 dakika.
Bu adam gebersin artık.
Neyse. Evet.
Canı.
Arkadaşlar hiç mi bayılmadı? Yani bu bayılmazsa tekrar deneyeceğim.
Bu adam çok kötü yani, bayılmıyor.
Hemen onun suyunu çıkartalım.
Oley!
Ne oluyor kanka?
İç bunda. İç bunda.
Oha, mavi çıktı suyu. <laughs> Ay.
Oley.
Suyla aynı renk bildiğin arkadaşlar, baksanıza. Neyse şimdi bunlardan katalım. Bunlar yeni
Lütfen videoma geldiğiniz için bana bir abone, like atsanız çok memnun olurum. Kanal Hira'nın ve benim kanalıma şey yapmayı unutmayın. Ben açıklama kısmına yazıyorum.
Evet.
Hira'da da kendime de. Ama arkadaşlar unutmayın ki açıklamada sadece isimlerini yazabiliyorum.
Şimdi şöyle.
Daha fazla bilgi veremiyorum.
Evet.
Böyle abone olun lütfen kanallarımıza. Hira'nınki Toka_Hira. Benimki de biliyorsunuz ki Toka_Miray. Lütfen bu iki kanala abone olun, like atın, paylaşın lütfen. Çok mutlu olacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Güle güle.
Bayılmadan.